Neden cemaatler kendi dışındaki diğer cemaatlere gidilmesini uygun görmez? Hepsi aynı Allah'ı anlatmıyor mu diye sormuş efendim.
Evet. Cemaatler sadece Allah'ı anlatmıyor. Cemaat demek, Allah'ın rızasını kazanmak için herhangi bir işi yaparken bir araya gelen topluluk. Mesela cemaat vardır. Allah'ın rızasını kazanmak için yoksullara yardıma kendini adamıştır. Bu bir cemaat. Cemaat vardır. Allah'ın ayetlerini öğretir. Cemaat vardır. Sadece mescit yapar, cami yapar, çeşme yapar, köprü yapar. Cemaat deyince böyle hepsini, sanki böyle hepsi aynı şeyi söylermiş gibi anlamak doğru değildir. Bunların bütünü ümmettir. Ama her biri bir cemaat, her biri bir iştedir, işte olmalıdır. Herkes en güzel şekilde hangi işi yapıyorsa onu yapmalıdır. Aynı şekilde hepsi de birbirini destekler, birbirine yardım etmiş olur. Hepsi de birbirini sever ve takdir eder. Biri ben ötekinden üstünüm diyemez, böyle bir hakka sahip olmaz. Kim Allah için güzel bir şey yapıyorsa o takdir edilmelidir. Aynı şekilde elinden geliyorsa ona yardım etmelidir. Gelmiyorsa evet onu sevmelidir. Aynı zamanda hak olduğunu söylemeli, ona dua etmelidir. Eğer birbirini sevmiyorsa bir sorun var. Birbirine evet gidip gelebilirler. Herkes her cemaate gidip onları dinleyebilir. Onlarla beraber olabilir. Onlara yardım edebilir. Ama insan yolu yürürken, vuslat yolunda yolculuk yaparken bir mürşid-i kamile tabi olabilir. İki tanesine tabi olamaz. Yani iki tanesiyle beraber yürüyemez. Çünkü gideceği yol bir tane yoldur. Evet. Hepsi de sırat-ı müstakimde olmuş olsa bile bir tanesiyle yürür. Mesela kafileler hacca gidiyor. Bütün kafileler bir olsun desek doğru olur mu? Doğru olmaz. Her biri bir kafileyle hacca gidiyor. Cemaatler de böyledir. Eğer bunlar Allah yolunda Allah'a vuslat eden bir cemaatse bu durumda biriyle o yolculuğu yaparsın. Ama diğerlerinin hepsine gidebilirsin, dinleyebilirsin, yardım edebilirsin, beraber olabilirsin. Buna beraber sevmen gerekiyor zaten kardeşim.
Evet, yoksa birbirine gidemez, birbirine birbirine sohbetine katılamaz demek doğru değildir. Söyleyenler biraz aşırı gitmiştir. Farkında olmadan aşırı gitmiştir. Oysa ki biz bunun tam tersini söylüyoruz. Kardeşlerimize söylüyoruz. Nerede bir veli görseniz, duysanız, bir mürşid-i kamil duysanız mutlaka ziyaret edelim. Ziyaret edelim, istifade etmeye çalışalım. Bu fayda verir. Mümin her çiçekten öz toplayan arı gibi olmalıdır. Bal yapması için toplasın, toplamalıdır. Eğer gitmeyin diyorsa bir sorun var. Nasıl bir sorun var? Kendine güvenmiyor ondan. Eğer bir başkasına giderse açığı ortaya çıkar. Yanlış yaptığı ortaya çıkar. Bir şey bilmediği ortaya çıkar. Bu ortaya çıkmasın diye başka cemaatlere gitmeyi yasaklar. Bunlar gerçek değil, bunlar sahte. Oysa ki eğer farz edelim ki biri bizimle beraber oldu. Gitti başka bir yerden güzel bir kelime öğrendi. Benim ona teşekkür etmem lazım. Benimle beraber olan birine yardım etmiştir. İkram etmiştir ona. Ben ona teşekkür borçlu kalırım. Evet, onun için gidemez diye bir şey yok. Gider ama yolculuğu yaparken bir yerden yapar. Mürşidiyle beraber yapar yani. Mürşidiyle beraber eğer bir başkasını da severse, sevgisi hiçbir zaman kemale ermez. Birini sevmesi gerekir. O birine teslim olup onunla beraber yürümesi gerekir, yolculuğu yapması gerekir. Yoksa o başka söyler, öteki başka bir şey söyler. Bir bunu yapayım, bir ötekini yapayım derken ikisini de yapamaz, beceremez. Dolayısıyla yolu da gidemez, yürüyemez. Onun için bir kişiye uyar. Tabi olur ama herkesten istifade edebilir. Evet.